Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Ağa. Şu an sizinle birlikte Habbo oynuyoruz. Habbo'nun kaçıncı bölümü daha onu bilmiyorum. Beşinci galiba. Neyse arkadaşlar, Habbo'ya başladık. Mesela yapmış. Siz şu böyle odaları gezelim mi? Lila la lila la li dur. Yeni bir yere tıklasam nereye gidecek? Merak ettim. Diyorum. Tut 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 tut. Merak ettim acaba nereye gitti? Bilmiyorum. Bokta çıkabilir. Yine aynı yere geldik. Ne gidelim? Tamam, değil. Böyle değişiyor bunlar ya. İlk buraya geliriz. Sonra oraya gideriz dostum. Gitti gitti. Ya bu ne ya? Bir dakika.
Geldim. Geliyor, bir dakika. Geldim geldim. Dur.
Dur, geldim. Bunu nereye gönderdi bizi? Geri gelelim. Gereksiz yere. <coughs> Neyse arkadaşlar. Yeni bir seri başlattık. Ben ne çektim? Öyle şey çektim. Şey, omurga ameliyatı. Evet arkadaşlar, kanal kendi kendine şey oldu. Kanalın ismi kendi kendine değişti. SGL Gaming'ti. SGL Gamer oldu. Öyle hiçbir şey anlamadım. Ama benim kanalda da şöyle. SGL yazınca direkt en başta çıkar. Gamer falan yazınca sonra bir şey ekleyince hiç çıkmaz. Adana merkez patlamıyor herkes. Kop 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 kop. Ha, kendi odama geldim, odaya gitmiyor. Oha. Ah, gel. Yan taşıdım bazı eşyaları. Bir şey yok zaten burada da. Aşk var. Bunun da yarısı boş, yarısı dolu. Bak. Orada 4 tane dolu. Bunun gerisi full boş. İsteyenler beni ekleyebilir. Bak, bu kullanıcı adım. Bay Kırmızı. Bak. Alt ile S'ye basıyorsunuz o şeyi. Yamuk B oldu. Şu an için onda takılmayın.
Evet arkadaşlar. Şunları bir kaldıralım, gezelim. Habbo'da zaten fazla bir şey yapmaz. Gidelim malzeme geçsek. Bakayım malzeme var mı? Arkadan sesler gelebilir, hiç kusura bakmayın. Sus lan. Bu çok iyi var. Hey. Şuraya gidelim. Bilgi yolculuğu. Habbo'nun içinde yeni seri başlatabilirim. Maze geçmeler diye bir tane. Abi. Oyun amacı ne acaba? Videoda yüklenmemiş olabilir çünkü ben de şu an yükleniyor. Oyun amacı ne? Ne? Bir şey mi yazıyorsun? Ama ben onu nereden bileyim? Oğlum. Adamın adını biliyorum. O ben yılını nasıl bileyim bunun? Allah Allah. Fena zormuş ha. Fena zor. Birisi istek attı. O fail. O fail. Evet arkadaşlar, yeni intro yaptık. Güzel bir intro. Bayağı sevdim ben introya. Arkadaşlar önerdi. Dedik bu intro çok güzel tutar dedi. Tamam dedim. Başlayalım introya. Bir dakika. Ah, oğlum. Kolum kaşındı. Burası mı lan? Oha. A yazıyor. O T'yi nasıl yapıyorlar lan? Olmaz ki oğlum.
Kalbim boşken. Oha, burada birisi var. Kalbim boşken seni duymam. Birazdan videoyu bitirebiliriz. Bu gereksiz bir video oldu. Boş boş gezelim dedim. Bir dakika. Allah düştü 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 düştü. Ay. Evet arkadaşlar. Bana video çekmek istiyorsanız videoların altına Skype adınızı yazabilirsiniz. Sizlerle ben size ekleyip video çekebiliriz. Hatta siz benim Skype adıma şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ah bu Ahmet. Bakın bak. Böyle. SYP yazmışım lan, Skype yazmadım. Neyse arkadaşlar, hiç kusura bakmayın, durdurmak zorunda kaldım, bir işim çıktı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yetimhaneye geldik. Aslında şu yavaş yavaş videomuzu bitirebiliriz, odamıza gidelim. Küçük bir odamız var ama boş. Anlamadım ben de onu anlamadım valla. Bir de ben bu başarı puanlarla uğraşıyorum ya. Vallahi bilgisayar lazım. Hedefim 10.000 de. Nasıl yapacağım ben onu? B B B B B B B B P V P. Yine şu odaya. Boş ver, bunu gidelim. Küçük bir odada videomuzu bitirebiliriz. 99 dakika olabilir mi? Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Fazla uzatmıyoruz. Dediğim gibi böyle artık böyle değişik değişik videolar da gelebilecek. Evet, değişik değişik videolar da gelebilecek. Evet arkadaşlar. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek yani 100 like'a yeni video. Oo, gelsin 100 like. Gelebilecek mi? 100 like gelirse çekiliş yapacağız. Çekilişi kazanana 3 Minecraft, 3 adet de mikrofon. O şey de olabilir, mouse da olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Herkes kendisine iyi baksın ve like atmayı unutmayın. Bye bye.